Güzel bir dünya varmış. Bu dünyada çok güzel sultan papağanlar, renk renk. Hep evlerin üstüne çıkarlarmış. Uzaklara uzaklara gidermiş. Bir tane Rainbow diye bir kız varmış. Evinde şu anda işini yapıyor. Kahvaltını yapmış. Çok sağlıklı bir kızmış. Rainbow'un dünyasına hoş geldiniz. Hemen girelim. Hmm, anladım ya. Ay şu, şunlara bak ya. Neyse ya, birazcık dışarı çıkacağım. Kuşlarla kuşlara bakacağım. İlk önce benim komşularıma gideyim. İlk önce zengine gideyim. Zengin zaten var. Aa, siz buraya mı geldiniz? Çıkın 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 çıkın. <laughs> Ben üstte bakmak isterdim. Bir sürü kuş sultan papağan var. Burayı zil yapmamışlar. Hemen ben zil yapayım. İlk önce şu çiçeği kıralım. Buraya bir altın dolusu altın. Tada! Hı? Benim miydim? Hiç fark etmemişim. Neyse. Zil bulalım onlara, değil mi? Hı. İşte onların zili. Çok güzel oldu. İlk önce burada bir sürü eşyam var. Gereksiz olanları buraya koyayım. Şu an bu da gereksiz. Gereksiz. Papağan çağırma. Nasıl çağıracağım ki? Ben az önce bunları böyle mi çağırdım? Bir dokunduğumda yere. Ha? Bir sürü kuş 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 kuş.
Dünyada her yerde papağan var. Huu. Çok güzel. Çok güzel. Keşke uçabilsem ama uçamam ki. Aa, slime. Ha. Bu dünyaya slime almıyoruz. <laughs> Siz çok tatlısınız. Yukarı git. Beni dinledin. Sen dünyanın en güzel papağanısın. Neyse. Ben biraz normal creeper'lara uğrayacağım. Sonra zengin creeper'lara uğrarım. Evet. Merhaba. Evet. Tabii ki Rainbow zengin, zengin değil pardon. Normal creeper'lardayken kuşlar da hep böyle normal creeper evlerin üstünde çıkıyordu. Çıkıp duruyordu. Ateşle oynuyordu. En sevdikleri ev burasıydı galiba. Ama bu evden neden hiç çıkmadıklarını bilmiyorum. Hava kararıyordu. Hemen sonra o evden çıkıp kendi evine gitmeye karar verdi. Hadi. Benim artık gitmem gerek. Hayır hayır gitmesene ya. Kalsana burada kal. Tamam tamam git hadi, zorlamıyorum. Hadi hadi. Görüşürüz. Görüşürüz. Ay, siz hala burada mısınız? Uçabilsem keşke. Kuşlarla beraber uçsam. Canım çok sıkılıyor. Yarın kahvaltı edip yine çıkacağım. Bugün buradakini yedim. Yarın şuradakini yiyeceğim. Asansörle çıkayım.
Ben üstümdeki şu zırhları artık bir çıkartayım. Zırhla oynamışım zaten ya. Şu üstümde görünsün. Üstüm görünsün biraz. Terlemiştim. Zırhlarımı şimdi böyle böyle. Yani artık kuşlar gibi uçmak istiyorum ya. Nedir benim bu uçamadığım şey? Kahvaltımı yiyeyim. Ben de ellerimle çırpsam uçabilir miyim? Hadi uçuyorum. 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 Artık ben de uçuyorum. İnanmıyorum. Bütün insanlar uçamaz ki. Bırakayım elimi. Böyle de uçabiliyorum. Ah, ellerimden bir şey kıracağım yanlışlıkla. İlk defa uçuyorum. Göklerde kartal gibiydim. Hoppi. <laughs> Videomuz Allah yanlış yere düştüm. Videomuz bu kadardı. Sağdan soldan çıkan bir videom varsa görüşmek üzere. Bu arada Minecraft videoların daha fazlası için like atıp abone olun. Like, abone, yorum. Görüşür, görüşürüz.